Maya tuttuğu zaman, iman sevgisi yerleştiği zaman o adam da namaz da tutar, ibadet de tutar, kulluk da tutar, ecdat sevgisi de tutar, Kur'an sevgisi de tutar, Resulullah sevgisi de tutar. Ama bugün sokaklarımızda, caddelerimizde değişik değişik alakasız işler görüyoruz maalesef. Değil mi? Ezanımıza karşı, bayrağımıza karşı, Kur'an'a, sünnete karşı, İslami değerlere karşı, kutsal, mukaddes değerlerimize karşı. Ne yaptılar diyordu Necip Fazıl, mukaddes emaneti. Ne yaptılar mukaddes emaneti, değil mi? Mukaddes emanet nedir? İslam'dır, Kur'an'dır, Resulullah'ın sünnetidir, ezanımızdır, bayrağımızdır, dinimiz, imanımızdır, her şeyimizdir, Tekkemizdir, Mekke'mizdir, Ayasofya'mızdır, Mescid-i Aksa'mızdır. Esaret altında kalan Mescid-i Aksa'mız, Kudüs'ümüz. Ya Rabbi kurtar ya Rabbi. Allah'ım ilk önce Ya Rabbi ilk önce fethin sembolü olan, kılıç hakkı olan Sultan Fatih dedemizin İstanbul'u fethinden sonra sünnet edip açtığı İslam'ın sembolü olan Ayasofya'mızda Cuma namazı kılmayı hasretle bekliyoruz Allah'ım. İlk önce orada Cuma namazımızı eda etmeyi ve ardından Kudüs-ü Şerif'te, Mescid-i Aksa'da Ya Rabbi tekbirler getirerek, tahmitler getirerek dünyaya İslam'ın nizamı olan Kur'an-ı Hakîm'i, Resulullah'ın sünnetini hakim kılarak Cuma namazı kılmayı nasip eyle Ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in mazlumlarını kurtarmayı nasip eyle Ya Rabbi. O Filistinli, o Gazze'li, o Kudüslü, o Ramallah'ta, o Kudüs'te, El Halil'de üzerine bomba atılan, o sapan taşıyla Siyonistlere ders veren o yiğit kardeşlerimizi kurtarmayı ve hep beraber ümmeti Muhammed olarak cümle Müslüman abilerimizle, kardeşlerimizle, bacılarımızla hep beraber Ya Rabbi bayram yapmayı nasip eyle Ya Rabbi. Kabul eyle duamızı Ya Rabbi. Aç kapıları Ya Rabbi. Kudüs'ün fatihlerini topluma yetiştir Ya Rabbi. Kudüs'ün fatihlerini, Selahaddinlerini ortaya çıkar Ya Rabbi. Yeniden dirilsin fatihler. Yeniden ortaya çıksın Sultan Selimler. otuz sene Kudüs'ü esaretten kurtarmak için, Kudüs'ün fethi için, mübarek kutsal beldeyi esaretten kurtarmak için kendisine gülmeyi haram kılan Selahaddin Eyyubiler yeniden topluma gelsin ya Rabbi. Yeniden gönüller fethedilsin ya Rabbi. İslam'ın esenliğiyle kurtuluş İslam'dadır. En necatü fil İslam.
Aziz kardeşlerim, değerli dava kardeşlerim, yoldaşlarım, abilerim, canlarım, bacılarım. Lütfen bizi dinleyen, görüşü Kur'an'dan, sünnetten olmayan arkadaşlar, vatandaşlar, lütfen, lütfen olayları güzel anlayalım. Bu değerler hepimizin değeri olmalı. Ezan hepimizin kutsalı olmalı. Vatan, değil mi? Ne diyorsun? Evet benim de bayrağım diyor adam icabında. Bayrağıma leke getirmem, söz getirmem diyor değil mi icabında? Ama bakıyorsun, ama bakıyorsun şehitlerin kanını döktüğü mukaddes dava uğruna kanını döktüğü kutsal değerlere saldırıyor. Kutsal değerlerle ne alıp veremediğiniz var ya. Bunlara söylüyorum yani. E o bayrak benim bayrağım demiyor musun? Görüşü Kur'an'dan uzak olanlar, görüşü sünnetten uzak olanlar değil mi? Resulullah'ın sarığını tanımaktan uzak olan kardeşim, arkadaşım, vatandaşım. Görüşü ezandan, camiden, Mekke'den, tekkeden değil mi? Kur'an ve sünnetten uzak yaşamış. Olabilir, öyle bir ortama gelmiş. Ama demiyor musun ki o bayrak benim bayrağımdır? O halde o bayrağın kırmızılığı neyi temsil ediyor? Şehadet kanını temsil etmiyor mu? O şehit kanını ezan için dökmedi mi? Bayrak için dökmedi mi? Dini mübin İslam için dökmedi mi? Kutsal değerlerimiz için dökmedi mi? Şu okuduğumuz Kur'an-ı Hakim için dökmedi mi ya? Lütfen kardeşim ya. Bölünürsek yokuz demiş. Bölüşürsek, bölüşürsek tokuz. Bölünürsek yokuz. Bizim en çok aradığımız birlik beraberliktir, kardeşliktir, samimiyettir, din samimiyettir ya. Gelin kendisine ümmet olduğumuz peygamberimizi güzel tanıyalım. Onun sarığını, onun giydiği cübbeyi değil mi? Onun bize bıraktığı kutsal değerlere sahip çıkalım ya. Alevisiyle, Sünnisiyle sahip çıkalım. Lazıyla, Çerkeziyle, Türküyle, Arabıyla, Acemiyle, tüm dünya insanlığıyla ya. Kurtuluş İslam'dadır, kurtuluş Kur'an'dadır, sünnet-i Resulullah'tadır. Bak ayet okuduk, şahiden diyor ya Allah. Şahittir ya. Eğer bu dünyada hak batıl mücadelesi yoksa Bedir Savaşı niçin verildi o zaman? Uhud Savaşı niçin verildi? Bedir'de Resulullah'ın sancaktarı Hazreti Musab bin Ümeyr Mekke'de delikanlıydı. on beş on altı yaşlarında vardı yoktu. Sakalı daha yeni çıkmamıştı.
Resulullah Efendimiz Allah'tan aldığı vahiy ilahinin ağırlığıyla eve geldi. Dağlar taşlar Esselamu aleyke ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Esselamu aleyke eyyühen nebi. Selam sana ey nebi diyordu. Efendimiz taaccüp ediyordu. Eve geldi. Hazreti Hatice annemize, Hatice-tül Kübra annemize beni ört dedi. Ben dedi ilk defa gördüm. Değişik şeyler gördüm. Hiç hayatımda görmemiştim. Beni ört dedi. Titriyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Vahyin ağırlığı vardı. Hani diyor ya Mevlana Hazretleri. Hazreti Peygamber'e Cibril Hiranur Sarayı'nda geldiğinde oku ya Muhammed dediğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayıldı. Hazreti Cibril'i hakikatiyle görmüştü çünkü. Ama diyor ki Mevlana Hazretleri, şayet Hazreti Cibril, Cibril Emin, o vahiy getiren melek, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah katındaki manasını, keyfiyetini, hakikatini görseydi kıyamete kadar ayılamazdı diyor. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin manası, ağırlığı eve geldi. Örtüyü çekmişti. Ya eyyühel müddessir, ey örtüsüne bürünüp uzanan peygamber. Kum fenzir, kalk, uyar insanları. Allah Allah, kum emri geldi, kalk. Uyar insanları emri gelince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem karanlıkta kalan insanı uyarmaya başlamıştı. Zina vardı, alkol vardı, kumar vardı. Ey kumar oynayan kardeşim, arkadaşım, kumar niye yasak biliyor musun? Kumar niye yasak? Allah niye sen oynamanı istemiyor? Çünkü paranı telef ediyor. Evinle huzurun kaçıyor. Bak çocukların evde seni bekliyor. Baba muhabbeti, baba şefkati görmek istiyor. Ama sen kumar oynadığından dolayı, o kumarhaneye gittiğinden, paranı o kumara yatırdığından dolayı evlatlarına ilgilenemiyorsun. Eşinle ilgilenemiyorsun, işinle ilgilenemiyorsun, muhabbet veremiyorsun. Huzurun olmuyor. Bak malı telef ediyor, yasak. Alkol aklı telef ediyor. Bak yasak. Şimdi bak, gençliğimiz Allah peygamber sevdası olmasın diye Siyonizm çalışıyor. Karanlığı çoğaltmak için çalışıyor. Ne yapıyor? Uyuşturucu çıkarıyor. Bonzai, taş, baş, efendim, kumar, kubar, kova. Banyo kovası değil yani. Bildiğin kafa kovası. Yaklaşıyorsun. Tabii ben içmedim de. Yaklaşıyorsun. Bir şeyler sarıyorlar, şey yapıyor. Kovayı deliyorlar. Onu içmek için bir saat iki saat zahmet gösteriyor. Anca yani içmek için bir emek harcıyor yani.
Hani zannetti ki herhalde ilk önce emek sonra yemek. O da bir emek sarf ediyor ama niye sarf ediyor? Kafam güzel olsun. E kafan zaten güzel. Mübarek Allah güzel yaratmış yani. Sen ne uğraşıyorsun? Kendini sıkıntıya atıyorsun. Ondan sonra o dumanı alıyor. Aslında kalbi imanlı, ağzı dumanlı gençlik ama ağzı Kur'anlı gençlik olacak gençliğimiz. Ağzı Resulullah'tan bahseden bir ağız olacak. Kur'an'dan bahseden bir ağız olacak. Resulullah'ın sünnetinden, Ehli Beyt'ten, şehitten, şühedadan, ezandan, mukaddes emanetlerimizden, Ayasofya'dan, fetihten ve fatihten, kutsal değerlerimizden bahseden bir ağız olacak o ağız. Öyle ağızlara ihtiyacımız var. Ya Rabbi neslimizi tekrar dirilt ya Rabbi. Tekrar fetihleri ve fatihleri topluma ihsan eyle ya Rabbi, amin. Bu da şuurlu annelerden geçiyor. O anneler de Meryem olursa, ey ümmetin hanımları, ey bacılarım, ey Fatıma'nın nesli, ey Asım'ın nesli, ey Kur'an'a muhatap olan güzel kardeşlerim, ey Resulullah'ın sünnetine muhatap olan güzel kardeşlerim, ey Çanakkale'de, Dömeke'de, Galiçya'da, Şıpka'da, ezan için, Kur'an için, bayrak için, dini değerlerimiz için canını, canını Allah ve Resul yolunda efendim vererek bu davayı bize bırakan yiğit ecdadın torunları, Meryem annemize benzeyin. Örtünüzü Ayşe annemizin örtüsü gibi yapın. Armine modeli değil, Ayşe modeli örtünün. Bırakın siz efendim o medya sürtüklerini, medyanın yaldızlı, sahte yıldızlı efendime söyleyeyim aşüftelerini. Siz modaya değil, siz, siz Allah Resulü'nün sünnetindeki güzellikle taclanın. Hazreti Ayşe'nin giydiği, şeref kabul ettiği o çarşafı şerifle, Hazreti Fatıma'nın benim cenazemi akşam götürün, namahrem erkekler görmesin cenazemi diyecek kaliteye, manaya, ruha, aksiyona odaklanın. Ey ümmetin hanımları, ey ümmetin, ey ümmetin yetim kızları, Fatih'in nesli. Ne olur, ne olur gelin, Allah için söylüyorum. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Modalar bizi kandırmasın, odalar bizi kandırmasın. Yahudi Hristiyanlar bizi esaret altına almasın. Bak bedenini esaret altına almış. Hatta ruhunu da esaret altına almış bak. Nasıl ki Adem babamızı nasıl kandırdı şeytan, değil mi? Cenab-ı Hak dedi ki şu ağaca yaklaşma.
O ağaca yaklaştırdı, üstünü soydu değil mi? Mevlana demişti, o ağaca yaklaşırsan yasak olan ağaca üzerinden elbiseler gider. Şeytan ne yaptırmak istedi? Üzerinden elbiseler soyulsun, efendim çıplak kalsınlar, elbiseleri olmasın. Bak hedefi görüyor musun? Şeytanın hedefi seni soymaktır, imanını soymaktır. Şeytanın hedefi seni iffetsiz, hayasız bir şekilde Adem babamıza, Havva annemize yaptığını sana yapmaktır. Uyan ey Müslüman bacım. Sen Ruslar İstanbul'u kuşattığında burnucunu göstermekten utanan o nenem gibi nasıl dua etmişti? Rus ordusunu perişan etmişti. Nasıl dua etmişti biliyorsun değil mi? Ya Rabbi dedi, ben şu ana kadar serçe parmağımın tek tırnağını, saçımın telini, saçımın telini Müslüman erkeklere göstermedim. Sen beni Rus'a mı teslim edeceksin Allah'ım dedi. Perişan olmadılar mı Rus gavurları? O Rus efendim zındıkları, gavurları. He? Oldu değil mi? Aynı şekilde aynı imana, aynı vicdana, aynı ahlaka, aynı samimiyete, aynı kaliteye Kabe'nin bile bir başörtüsü vardır diyerek o manaya odaklanırsak senin başörtün Kabe'nin başörtüsünden daha kıymetlidir. Öyle değil mi Bekir Hocam? Vallahi kıymetlidir. Billahi kıymetlidir ya. Senin başörtün, senin başörtün bir manadır, bir ruhtur. Ama rahibeler gibi takmayacaksın. Üstad Necip Fazıl ne diyor? Manasızca takılan başörtüyle efendim başörtü olsaydı cennetin baş köşesinde rahibeler olurdu. Tam örtünmek, tesettürden maksat gizlenmektir, örtünmektir. Değil mi?